Pamuk alabilir miyiz varsa?
Acaba var bir şey.
Koca araba.
Çok memnunuz. İnşallah herkes olur.
Samsun'da yaşayan yüz sekiz yaşındaki Zarife Kılıç, evlerine gelen sağlık ekipleri tarafından koronavirüs aşısı oldu.
Elhamdülillah Rabbil
Tamamdır.
Alemin.
Covid on dokuz aşısı bilgilendirme platformu üzerinden açıklanan rakamlarda Karadeniz'de şu ana kadar en çok aşı yapılan şehir olan Samsun'da seksen beş yaş üstü vatandaşların aşılama işlemleri devam ediyor.
Ne tarafta?
İlkadım ilçesinde ikamet eden yüz sekiz yaşındaki Zarife Kılıç da Covid on dokuz aşısı oldu.
Miyiz?
Yavrum.
Yakına. Sol omzuna. Yoksa evdekilerden isteyelim. Pamuğunuz var mı hanımefendi?
Bunda iğne vurmaya yer yok ya.
Ha.
Pamuk alabilir miyiz varsa?
Acaba var bir şey.
Koca araba var. Yıkıldı.
Etki metki yaparsa.
Sultan Buyur.
Kaç yaşını geçtin? Daha demin.
Yüz yaşı. Yığın yığdık ne bileyim ben sana. Köylerde. Öyle ziyatına geçirdik dünyayı.
Yüzün üstünde var mısın?
Ver bakalım.
Yüzü de geçtim artık. Ya yaşım benim gitti.
İl Sağlık Müdürlüğü'nde görevli aşı ekipleri eve gelerek yüz sekiz yaşındaki Zarife Kılıç'ın aşı işlemini gerçekleştirdi.
Ellerine sağlık.
Hadi geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Hep cümlemize.
Ağrılarım geçer.
Yok bu tahlil sonuçları.
Yok yok. Din gelişi.
Tam bin dokuz yüz on üç doğumlu.
Ihlamur.
Ben de seni çekeyim abla, gel. Gel.
Allah kabir korkusu vermesin, kabir sevgisi versin.
Ana Nuri Kazım nerede? Koronavirüs aşısı oldu. Çok memnunuz. İnşallah herkes olur. Vatandaşlara örnek olur yaşına göre.
Yaşı büyük bir